Bakmayın siz Almanların o Nazi uygulamasıyla Romanlara yaptıklarına. Bakmayın daha şurada 3-5 sene önce Fransızların Romanları Fransa'dan adeta yurt dışı ettiklerine. Bunlar medeniyiz diye konuşurlar, geçinirler ama bunların medeniyetten nasibi yoktur, bunu böyle biliniz. Sizler aracılığıyla Türkiye'deki, dünyadaki tüm Roman kardeşlerimize özellikle sevgilerimi, selamlarımı yolluyorum. Bizim Roman kardeşlerimizle muhabbetimiz ifade ettiğim gibi çok eskilere, çocukluk yıllarımıza dayanır. Kasımpaşa'da Roman kardeşlerimizle yan yana evlerde büyüdük. Sokakta beraber oyun oynadık. Kağıttan toplar yaptık. Kağıttan yaptığımız o toplarla oynadık. Sokak aralarında yuvarladık, yuvarlandık. Aynı okula gittik. Aynı camide omuz omuza ibadet ettik. Hayatımızın her anını birlikte yaşadık. Bizim için Türk, Roman, Kürt, Laz, Boşnak, Gürcü yoktu. Biz hepimiz de birbirimizi Allah için seviyorduk. Allah'ın bir kulu olarak görüyorduk. Bizde ayrımcılık hiç olmadı mı? Şimdi de olmuyor mu? Elbette vardı. Az da olsa bugün de oluyor. Sadece Romanlara değil, toplumun her kesimine yönelik bu tarz olumsuz düşünceler, tavırlar, davranışlar görülebiliyor. Peygamber ırkından, teninden veya bir başka beşeri hususiyetinden dolayı kimsenin kimseye üstünlüğü yoktur. Üstünlük sadece takvadadır. Allah'tan korkmadadır. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan Başbakanlığıma ve şimdi Cumhurbaşkanlığıma kadar hangi göreve geldiysek Roman kardeşlerimle iç içe oldum. İrtibatı hiç kesmedim. İşte aynı mahallede doğduk, aynı mahallede büyüdük. E buyurun, demek ki bak oradan Cumhurbaşkanı da çıkabiliyormuş. Başbakan çıkabiliyormuş. Biz Roman kardeşlerimize Fransa gibi Fransız kalmayacağız.